Selamlar, bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Japonya Yabancı kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Mario temalı bir etkinliğe katılmak için Marunouchi Building isimli bir yere geldik. Burası Tokyo durağında doğrudan. Çocukluğumun kahramanı, Atari'lerde sürekli oynadığım Mario'nun bir etkinliğine burada katılacağım. Bir gün U S J'ye veya yani Universal Studios Japan ya da Nintendo'ya vesaire de gitmek istiyorum. Bakacağız bakalım. Girişte de hemen soldaymış böyle. Oğlum çok tatlı lan. Aa, şu tatlıymış lan. Havlu. Ya, çok iyi. Ne kadar acaba? sekiz bin yen neredeyse. Hey maşallah. Bu tatlış. Bu ne kadar acaba? Fiyatı da yazmıyor. Şurada yazıyormuş. üç bin üç yüz yen. Şurada. Kötü mantarlar var. beş bin beş yüz. Kültür mantarı kardeşim bunlar. Ben çok da anlamıyorum o muhabbetten ama. Aa, Luigi şeklinde cüzdan. Mario'lusu var. Çantası var. Tişörtler falan var. Güzelmiş ama kaç para acaba? yedi bin yen. Buna yedi bin yen hayatta vermem. Uniqlo'dan beş tane ürün alıyorum yedi bin yen anasını satayım. Çok tatlışmış bunlar. Mantarın ismini unuttum ya. Bunlar ne? Çikolata mı? Çikolata gibiler ha. Ne diyor? Aa, çikolataymış. Pahalıymış ama bin iki yüz yen. Ben de böyle bıyık bırakacağım. Şöyle bir şey aldık. iki yüz yen. Şöyle bütün karakterlerin tek tek stamplerini toplamamız gerekiyor. Nereden toplayacağımızın haritası da burada üstte mevcut. Şurada. İngilizce içinde bak köşeye Q R kod koymuyorlar. Biz muhtemelen oradan ilerleriz. Kanjilerin hepsini okuyamıyorum çünkü. Stampleri topladıktan sonra da bir hediye gibi bir şey varmış galiba anladığım kadarıyla. Bir bakacağız bakalım. Bayağı tatlış bir şey oldu. O zaman hadi gidelim tek tek toplamaya.
İlkine ulaştık. Diğerlerinin bir tanesinin yerini öğrendim. Diğer bir tanesini de, ama diğerleri anladığım kadarıyla şunların hepsi farklı binalar. Şimdi bu binanın dışında biz şu an iki stamp yazan yer var. Şurada. Biz şu an buradayız. Buradan satın aldık bu kağıdı. Şimdi buradan devam edip şuradan önümdeki sıra bitince bana gelince sıra bir stamp'i alacağım. Buranın üçüncü katında bir tane daha var. Sonra yan binaya geçeceğim. Mario. İkinciyi almaya geldik. Hemen önümde. Sadece yine sıra beklemem gerekiyor. Şimdi de yan binaya gidiyoruz. Muhabbet aslında keyifli bir muhabbet. Ama biraz uğraştırıcı, mendokusay da bir muhabbet. Çünkü altı yedi tane bina gezeceğiz haritada gösterdiğim gibi. Yani oradan oraya çocuklu aileleri sürüklemeleri biraz komik. Yani çocuklar için evet bir macera keyifli ama aileler için biraz zor olabilir. Veya benim gibi yetişkin bu işi şeyi sevenler için. Ama gideceğiz, yapacak bir şey yok. Prensesi alıyoruz. Bu binayı da hallettik. Şimdi aşağı iniyoruz. altıncı kata kadar koymuşlar. Neyse ki akıllılık edip aramak yerine <laughs> tek tek bütün binaları information'dan sorup direkt gidip alıyorum. Yoksa yani bütün binaları tek tek aradığımı düşünse sabaha kadar burada bununla uğraşırdık herhalde. Bununla uğraşılır mı? Çoluklu çocuklu insanlar ki çoğunluk çocuk geliyor zaten. Galiba buradaki tek yetişkin benim. <laughs> Bunları toplayan. Evet, sıradakine gidiyoruz. Karşımda şu an bina. Hatta şöyle göstereyim. Bulduk, giriyorum. Bu haritası da ilginç bir yer. Information nerede acaba? Information. İki tane Japon hanım ablanın peşine takıldık. Onlar da bunu arıyorlar. Bulurlarsa biz de bulacağız. <laughs> Burada information bulamadık maalesef. O yüzden ablaların peşinden devam ediyoruz. Ablalar bizi doğru yere getirdi. Şimdi sıraya girdik. Sıramız gelince alıp burayı terk edeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz şöyle bir saçmalık yapmışız. Meğer burada binanın isminin yanında katı da yazıyormuş zaten. Ben bunları görmemişim. Biz internetteki o Zamazingo'dan baktığımız için. Orada hepsinin katı yazıyormuş zaten. Boş yere bir saattir arıyormuşuz diğerlerini. Tek tek gidip information'a soruyormuşuz. Sıradaki durağımız Marunouchi Teras. Birinci kattaydık. Bu sefer akıllandık. Kağıttan kontrol ediyoruz nereye gideceğimizi. Bu kıyamı da unutmayın.
Dört kapı. Güzel araba ama. Burada yaşamaya başladıktan sonra Mario'nun Japonya'da bir kültür etkisi olduğunu hani böyle bir fark etmeye başlıyor insan. Çünkü çok, yani çok seviliyor Mario. Hani anime karakterleri kadar çoktur. Oyunlardan önce Mario'nun hayatımıza nasıl girdiğini hatırlayın. Hepimizin çocukluk yıllarına dokunan bir karakter en nihayetinde yani. Japonya'da Mario'nun izleri gerçekten her yerde, her yerde bulabiliyorsunuz. Yani Mario ile alakalı veya, e, Nintendo ile alakalı bir şeyler hani en azından. Doğrudan Mario demesek bile. Etkinlikler, işte standlar, büyük posterler, etkileşimli alanlar. Yani Mario'nun oyun yapımcısının yarattığı dünyada hani kaybolmanıza sebep oluyor buradaki bu etkinlik kültürü. Şimdi ben de Mario'nun inanılmaz büyük olmasa da büyük bir hayranı olaraktan buradayım. G T R nasıldı ama? G T R da değildi gerçi. G T T gibiydi ama dört kapıydı. E R otuz dört diye geçiyor onlar genelde ama G T R'ın G T R ve G T T modelleri haricine çok fazla hakim değilim. Nissan'ın böyle bir arabayı <laughs> elli farklı çeşit üretme huyu olduğu için hepsini maalesef takip edemeyebiliyorum. Ama severiz. Sadece J D M severiz yani. Diğerleri hoşuma gitmiyor. Almandır. Mesela yani Avrupa'dır. Amerikandır. Benim tarzım değil. Yani klasik olur mu? Olur. Ama onun haricinde pek böyle fanatiği olduğum söylenemez diğerleri için. Japonya temalı etkinlikler konusunda gerçekten hani çok geniş bir yelpazeye sahip. Şöyle bir sola geçelim. Burada yürüyüş trafiği bile tersten akıyor. Hani Mario etkinliği de bunlara sadece örnek yani. Hani bunun haricinde kültürel mirasa sahip çıkmak, aynı zamanda hani eğlenceli bir ortam oluşturmak konusunda Japonlar hem seviyorlar hem de çok sahip çıkıyorlar. Bu tarz etkinlikler sayesinde çok fazla farklı kültürel diyeyim deneyim yaşayabiliyorsunuz. Eğer Japonya'da yaşamayı planlıyorsanız, öyle bir niyetiniz, isteğiniz veya en azından gezme isteğiniz varsa geldiğinizde burada keşfedebileceğiniz çok fazla etkinlik bulunuyor. Şurası şey. Bunu alalım da devam edeyim. Buradan etkinlikler sadece Mario ile sınırlı değil. Aynı zamanda işte teknoloji, eğlence. Mesela geçen kanalı açmadan önce Tokyo Game Show'a gitmiştik. Keşke kanalı o zaman açsaymışım. Tokyo Game Show'da açılış <laughs> yapmış olurduk ilk video. Üç boyutlu figürler, fotoğraf alanları mesela. Yani cosplay etkinliğine gittiğiniz zaman veya Halloween'e cosplayer'larla fotoğraf çektiriyorsunuz. Veya doğrudan burada sadece Fotoğraf çeken, sadece cosplayer'ların fotoğrafını çeken amcalar var. Bu amcalar belki iki kelime cosplayer hanım ablayla konuşuruz diye fotoğrafını çekip bu kadar hani profesyonel şeyle uğraşıyorlar ama nasıl bir sapıklık onu da anlamış değilim yani. İlginç insanlar. Yani bu Mario etkinliği gibi başka ne etkinlik oluyor? Hani yine dediğim gibi anime temalı vesaire çok fazla şey oluyor zaten. Yakında bir cosplay etkinliği var. Ona gitmeyi düşünüyoruz. Şuradan şöyle bir karşıya geçebilirsek cosplay etkinliğine gitmeyi düşünüyoruz. Bir de Christmas Market'e gideceğiz. Bir tane güzel var. Bunları takip etmek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın ki bu tarz güzel etkinlikler yaptığımız videoları görebilirsiniz. Burada hangisi varmış? Ha bu şey dinozor olan adı neydi? Kupa mıydı? Kupa. Öyle bir şey. Bu da sonuncu. Sonunda bitiriyoruz. Şöyle bir. Hmm. Ne aldık? Bu sticker mı bu? Bugünlük bu kadardı. Hediyeleri beğendim ama daha güzel şeyler isterdi gönül. Yani böyle peluş falan verseler çok iyi olurdu. Şimdilik burada kapatıyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve aynı zamanda videoyu beğenmeniz beni motive ediyor yeni videolar konusunda. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın aşağıda. Hem içeriklerle alakalı hem de yeni gelmesini istediğiniz içeriklerle alakalı. Görüşmek üzere. Bay bay. G T R varmış. Ama atıyoruz. beş yüz altmış. Bunu çıkardık. İstediğim buydu zaten. Hani iyi ki yüzükler <laughs> falan gelmedi. Hayatta kullanmazdım. Bomboş dururlardı orada yani. Bunu da anahtarlığımı eklerim daha sonra.